Kettle'larımızın uzun ömürlü olması için neler yapmalıyız, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları anlatacağız. Kettle'larımla sizleri tanıştırayım. Bu en aşağı 15 yıllık bir kettle. Görevini güzel layıkıyla yaptı. Çok bilinen bir marka değil. Bu ise 15 yılın üzerinde, kaç yıl oldu bilmiyoruz. Gezmediği il kalmadı, tatmadığı elektrik, voltaj kalmadı ve hala çalışıyor. Çok mu kaliteliler? Değil. Tamamen kullanımla alakalı bir şey bu. Hala çalışıyorlar. Cayır cayır, tabii ki ufak tefek hataları oldu. Onlar ayrı mesele. Şimdi biz bu kettle'ları nasıl bu kadar uzun süre kullandık? Bu sorunun cevabını size videomda vermeye çalışacağım. Kettle'larımızda ne kadar su koyacağımızı gösteren işaretler vardır. Minimumdan maksimuma kadar gider. Her kettle'da farklıdır. Bazılarında dış kap kaplı oluyor ve kenarında, sağında, solunda işaretler oluyor. Çoğu insan da dikkat etmiyor. Ne yapıyor? Sonuna kadar kettle'ı dolduruyor. Ya da maksimum çizgisine kadar dolduruyor. Genelde gençlerin yaptığı bir hata bu. Max sınırı buraya kadar su dolduracağınız manasına gelse de sürekli max sınırında ve yukarısında kettle'ı çalıştırmak kettle'ın ömrünü bitirir, yok eder. En büyük sıkıntı budur. Yani sana 1 litre su lazım, max'a kadar doldurma. Gerek yok. 1 litre lazımsa 1.2 doldur. Aynı şekilde. Fazlası demek kettle'ın içerisindeki rezistansın daha fazla çalışması manasına gelir. Bu rezistanslar üretilirken uzun süreli çalışmalara uygun olarak üretilmiyor. Yani bunu bir şofben rezistans olarak düşünmeyin. Bir termosifon rezistans olarak düşünmeyin. Mantıkları aynı ama yapıları farklı. Kettle'a göre dizayn edilmiş. Ne bu? Ani su ısıtıcısı. Hızlı bir şekilde su ısıtıyor. Haznedar. Dolayısıyla kettle'ın da çalışma süresi belli. Üretici buraya maksimumu koymuş. Maksimumu geçirme. Maksimumu geçirdiğin an o kettle 1-1,5 yıl sonra çöp. Maksimum sınırında sürekli kaynatırsan 2,5-3 yıl sonra çöp olur. İhtiyacın olduğu kadar. Maksimuma ihtiyacın varsa maksimumda çalıştır. Ancak sürekli bunu tekrarlama. Birinci olayımız bu. Limitlere dikkat edeceğiz. İkinci mesele ise yine limitlerle ilgili. Mesela minimum. Bu seviyenin altında su koyarak kettle çalıştırılıyor. Rezistansı kuru çalıştırdığınızı düşünün. Ne olur? Patlar. Bunu herkes bilir. Çay ocaklarında, termosifonlarda, şofbenlerde rezistans kuru çalışmaz. Hatta üreticiler bunun için önlemler koyar. Minimum altında da rezistans kuru çalışıyormuş gibi algılar. Bir diğer husus kapağını açık çalıştırmak. Kapak açılıyor ya da şu şekilde ya da tam kapatılmıyor. Çalıştırılıyor. Su konuyor içerisine. Basıyoruz, çalıştırıyoruz. Kapak ya kapalı değil ya yarım açık, şu şekilde. Bizim bu kettle yılların kettle olduğu için biraz dağıldı. Bu çalışma esnasında kettle bir süre sonra, yani belli bir sıcaklığa erişince bu anahtarı kapatarak devreyi kesiyor, ısıtmayı durduruyor. Kapak açık olduğu için sensör algılayamıyor ve çalışmaya devam ediyor. Yine bu bizi birinci maddeye götürüyor. Maksimum seviyesi ve daha yukarısında su doldurmuşsunuz gibi oluyor. Buhar boşa gidiyor Sensör algılamadığı için çalışmaya devam ediyor ve birinci maddedeki şeyler başımıza geliyor. Kettle'ı çalıştıracağınız zaman kapağını kapatacaksınız. Ve yeterli ısıya ulaştığında kettle'ımız kapatacak kendini. Daha da ısıtmaya, daha da çalışmaya devam etmeyecek. Bu da çok önemli. Bir diğer yanlış ise kettle'ı çalıştırdık. Fark etmez, minimumun yukarısına koydunuz. 1 litre, 1,5 litre ısınmaya başladı. Suyumuz ısındıktan sonra kettle'ın içindeki ısınan suyu komple kullanmak. Mantığını da anlatacağım. Aldınız. İçinde damla kalmayacak şekilde suyu boşalttınız. Bu da kettle'ınızın ömrünü bitirir. Mantık ne? İçindeki rezistans su varken çalışmalı. Evet, elektrik kesildi, şu an çalışmıyor diyebilirsiniz. Fakat rezistans hala sıcak. Hala ısı var içerisinde ve içeriği kurutuyor. Bakın. Suyun hepsini boşaltmayın. Biraz içinde kalsın. Rezistansın ateşi sönsün. Çok az. Yani tabanda 1-2 milim, 2-3 milim seviye oluşacak şekilde su bırakın. Kupkuru bırakmak rezistansın ömrünü kısaltır. Isı hala var ve çok çabuk soğuyan elemanlar değil rezistanslar. Bu haldeyken sökün, elinizi rezistansa değmeye çalışın. Çok sıcaktır, yakar, yanarsınız. Buna da dikkat ediyoruz. Yanlış yıkamak, yanlış temizlemek. Şundan anlatayım. Bu kettle da bozuktu, tamir ettik. Şu anda çalışıyor. Bakın bu alt kısmında tabana temas eden iletkenler var. Yani bu taktığınızda devre tamamlanıyor ve buraya elektrik gelerek suyu ısıtıyor. Burayı suyla yıkarsanız şu kısımları ve bu kısımları su tarzı içerisinde su olan temizleyicilerle yıkarsanız, işte deterjanla köpük köpük, buralar paslanır, oksitlenir, korozyona yol açar. Sonuç olarak da iletkenlik biter ve yangına dahi gidebilir olay. Nemli bırakmak, temas etmemesi gereken iki parçanın su sayesinde, elektrik sayesinde temas etmesine yol açar. Hem kullanan kişiye elektrik çarpabilir hem de ısıtıcımız yanabilir, alev alabilir. Bunlar ısıya dayanıklı fakat ben çok gördüm yandıklarını. Yanınca cayır cayır yanıyorlar, güzel yanıyorlar. Şimdi bazıları diyor ki ben sürekli kullanıyorum, bir şey olmuyor. Bir yıl bir şey olmayabilir yani. İkinci yıl olur. Hep verdiğim bir örnek var. Sigara içmek akciğer kanserine yol açar ama her sigara içen akciğer kanseri olmuyor. Bu sigaranın faydalı olduğu manasına gelmez. Senin başına gelmemiştir ama başkasının başına gelir. Su elektriği iletir, bu kadar yani. Buraları suyla yıkamayacaksın. Şu kenarları yıkayabilirsin ama şu kısma ve alt kısma su değdirmeyeceksin. Islaksa kurulayacaksın. Bazen oluyor. Suyu dökerken, boşaltırken taşırılıyor. Şu şekilde.
Ve alt kısma geliyor. Bunu zaten adamlar su içe erişmesin diye özel dizayn etmişler, görüyorsunuz. Oval. Altı da öyle. Silin. Alıp bu suyu buralara bulaştırmayın. Bunun da bir mantığı vardır. İçten dışa doğru silersin. Yani bu şekilde silersen su iç kısma gelir, dışa doğru. Başka bir sebebe geçersem bununla da karşılaştık. Mesela kettle çalıştırılacak. Suya ihtiyaç var. Su doldurulmuş. Her şey düzgün. Seviye aşılmamış. Kettle çalıştırılıyor. Su ısınmaya başlıyor. Su ısınma işlemi bittikten sonra kişi sıcak suyun daha da sıcak olmasını istiyor ve anahtara elini basılı tutuyor. Halbuki sensör devreye girdi, ısınma işlemini bitirdi. Neye yol açıyor? Yine birinci maddeye döneceğiz. Sanki bunun içerisinde 5-10 litre su var, onu ısıtmaya çalışıyormuş gibi uğraşıyor cihazımız ve rezistans ve kettle'ın ömrü ve içerisindeki kabloların ömrü kısalıyor. Çünkü bu kablo ısındı, içindeki rezistans ısındı, rezistansa giden kablolar ısındı. Buraya basarak süreyi uzatıyorsun. Bu ısınmanın daha da artmasına yol açıyorsunuz. Şu anda kameramın ısınması gibi. Isındım diye işaret veriyor kamera bana. Kapatacak kendini birazdan. Aynı mantık. Kendini korumaya alıyor. Bu da bir koruma aslında. Yoksa başında beklerdin, anahtarı kendini açar kapatırdın. Değil. Gazlı ocak değil bu. Elektrikle çalışan bir su ısıtıcısı. Buna da dikkat edeceksiniz. Bunu yapan çoluğunuz, çocuğunuz, arkadaşınız varsa ikaz edeceksiniz. Arkadaş su ısındı. 100 derece oldu. 110, 120'ye çıkarmanın mantığı yok. Kettle'ların temizlikleri ve bakımları çok ihmal ediliyor. İçerisinde kireç olduğunu görmemiz için illa bu kirecin gözümüze gözükmesi lazım. Yani kontrol edilmiyor. Baktığınızda içerisinde kireç oluştuysa, pislendiyse bunun çözümü de basit. Bir tane limonu yarıya kesin, içerisine atın, kaynatın. 2 defa, 3 defa yaptığınızda hiç içerisinde kireç kalmıyor. Limon tuzu da kullanabilirsiniz. O kireç tabakası birikiyor, alt tabanı kaplıyor ve rezistans boşa çalışıyor. Isıyı algılayamıyor. Isıttım zannediyor ama su aslında yeterli sıcaklıkta değil. Kireç ısınmış. Temizliği de önemli. Bu kadar arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz uzun ömürlü kettle'larınız olur. Arızalansa da videolarımız var, tamir videolarımız. Çok basit bir şekilde arızayı giderebilirsiniz. Mesela 15 yıllık bir kettle'dı bu. Arızalanmış. Geldi elimize, tamir ettik. 1 lirada masraf yapmadım. Sadece yanan kabloları sıyırdım ve oksitlenen kısımları temizledim. Hiçbir problem, sıkıntısı kalmadı. Videomu burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.